Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü B İ L iki bin iki yüz sekiz Elektronik Devreler ve Tasarım Ödevi üçüncü ödevin birinci kısmı. Numaram iki bin yirmi yüz yirmi üç sıfır kırk bir. İsmim Ali Pekin. Bu ödevimizde, bu ödevimizin konusu yarı iletken teknolojisi kavramları ve diyot yapısı. Bizden istenenler yarı iletken teknolojisi kavramları, diyot yapısı ve ilgili kavramları açıklayınız. Proteus üzerinde kuracağınız devre üzerinden diyot akımı gerilim ilişkisini açıklayınız. Yarı iletken madde ile başlayalım. Yarı iletken madde nedir? Elektrik, elektrik iletkenliği bakımından iletken ve yalıtkan arasında kalan maddelerdir. Normal durumda yalıtkan olan bu maddeler ısı, ışık, manyetik etki veya elektriksel gerilim gibi dış etkiler uygulandığında bir miktar değerlik elektronlarını serbest hale geçirerek iletkenlik özelliği kazanırlar. Uygulanan bu dış etkiler ortadan kalkınca normal durumlarına, yani yalıtkan durumlarına geçerler. Yarı iletkenler birçok elektronik cihazların imalatında kullanılır. Bu cihazlara örnek verecek olursak diyotlar, transistörler ve entegre devrelerdir. Elektroniğin temel yapı taşını oluşturan bu cihazlar güvenilirlikleri, güç verimlilikleri ve düşük maliyetleri nedeniyle geniş bir uygulama alanı bulmuşlardır. Temel yarı iletken maddeler tek atom türünde oluşur. Silisyum, germanyum, kalay gibi saf yarı iletken elementler periyodik cetvelin dördüncü grubunda bulunurlar. Bunun yanında iki veya daha fazla elementten oluşan çok sayıda bileşik yarı iletken vardır. Galyum arsenit, indisyum fosfor, kurşun, sülfür bu yarı iletken bileşiklere verilebilecek en iyi örneklerdir. Diyotlar. Diyot, elektrik akımını yalnızca bir yönde geçişine izin veren yarı iletken maddelerden yapılmış iki uçlu bir devre elemanıdır. Devreler de aşağıdaki diyot sembolüyle gösterilir. Bu şekilde gösteriliyor. Diyotun anot ve katot olmak üzere iki bacağı bulunur. Diyotlar akımı üzerlerinden yalnızca anottan katoda doğru iletirler. Yani sol, burada soldan sağa doğru iletiyor. Diyotun Diyotlar P tipi ve N tipi olmak üzere iki farklı yarı iletken, germanyum veya silisyum malzemesinin birleştirilmesiyle elde edilir. Diyotun P bölgesinden çıkarılan bağlantı ucuna anot ucu, N bölgesinden çıkarılan bağlantı ucuna da katot ucu <clears throat> denir. Anot artı katot eksi ile gösterilir. Diyotlar genellikle güç kaynaklarında çok sık kullanılırlar. Duvarlardaki elektrik prizinden alternatif akım elde edilir. Kullanılan birçok cihazda da doğru akıma ihtiyaç duyulur. Alternatif akımı doğru akıma çevirmek için kullanılan cihazlarda ihtiyaç duyulan doğrultucu devrelerin ana bileşenleri diyotlardır. Aynı zamanda diyotlar Diyotlar sinyal sınırlama, gerilim regülatörü, anahtarlama gibi diğer devrelerde de kullanılırlar. Pek çok farklı tipte diyot vardır. En yaygın olanları doğrultucu diyotlar, zener diyotlar, sinyal diyotları ve ışık yayan diyotlardır, L E D'ler. Yarı iletken teknoloji kavramını ve diyot yapısı ve ilgili kavramları açıkladık. Sırada Proteus üzerinde kuracağımız devre üzerinden diyot akım gerilim ilişkisini açıklayınız denmiş grafik çıktısı üzerinden. Bu e, Proteus'umuzda e, kurmuş oldum. Burada bir sürekli bir gerilim kaynağımız var. E, bunun değeri X, yani e, sürekli bir gerilim gelecek anlamında. Bir tane diyodumuz var. Burada e, grafik üzerinden okumak için e, probe kullandık. Current, yani şu anki e, akımı ölçen bir probe kullandık. E, ve direncimiz var. Direncimizin değeri bir K. Ve topladık sonrasında da. Bunu <clears throat> grafik üzerinden akım gerilim ilişkisini gösterirsek eğer, ee, burada da tabi e, grafik moddan D C sweep, D C e, grafik e, ölçeri kullandık. Burası simulate graph dediğimizde gördüğümüz gibi belli bir noktaya kadar hiç akım artmıyor. Voltajımız artarken bir noktadan sonra artmaya başlıyor. Bu şekilde e, devremizin diyot kullanarak akım ve gerilim ilişkisini ölçüp bu şekilde grafik haline getirip görebiliriz. E, videomuz bu kadardı. Teşekkür ederim izlediğiniz için.